Merhaba arkadaşlar. Oynuyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün ilk videomu atıyorum.
Oyun bir şeyler indirmemi istedi. 300 MB'dan fazlaydı. Neredeyse 400 MB. Şu an onu indiriyor. Ara verdik bu yüzden. Önceden de zaten oyun 100 MB'dan fazlaydı. Toplamda 500 MB belki daha fazla oldu. Başlangıçta 100 MB gibi bir yer kapladığını düşünüyordum ama sonraki indirmeyle 500 MB'a ulaştı neredeyse. Bakalım bundan sonra ne olacak? Oyun tekrar açılıyor. Hala dolduruyor. İlk oyunda, ilk açılışta bu kadar uzun sürüyor olması lazım. Daha sonrakilerine bu kadar sürmemesi gerekir. 1 MB'lık bir şey daha indirmemizi istiyor. İndirelim. Bu nereye kadar gidecek acaba? Ne kadar indireceğiz? Bitti mi? Hala başlayamadık. Biraz daha beklememiz gerekecek. Evet, sanırım başladık. Yoshi Tour now open. Evet. Don't wait to... Evet, basalım. Yoshi'de başlıyoruz. Evet, oyuncumuzu seçelim. İki tane oyuncumuz var zaten. Level 1 ikisi de 450. Seçelim şunu. Seçtik. Tek bir arabamız var. Combo bonus. Okey. Evet. Herkes girdi. Bunlar kimmiş? Evet, pistimiz görünüyor. Burada bir el mi vardı? Aha. Klasik Mario'daki bütün karakterler var. Bazıları yarışçı, bazıları düşman.
Evet, keskin bir viraj. Altınları topluyoruz. Beni geçemezsiniz. Altınları toplamak istiyorum ama. Evet, bir sürpriz. Ne aldık acaba? Geliyor, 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 geliyor. Korna mı aldık? Ne bu? Korna. Çiçeklerden uzak duralım. Bizi yemesinler. Aynen. Biraz altın toplasaydım iyiydi. Çok kötü oynuyoruz. Evet, yukarı geliyor. Aha. Kaplumbağa geldi. Kaplumbağayı kime atacağız? Birinci turu tamamladık. İkinci tura. İki turmuş. İkinci tura geçiyoruz. Kaplumbağayı attık. Başka bir şey geldi. Ne geldi? Hiçbir şey. Geldi, ben görmedim. Sonra kestirme vardı galiba. Aynen, şu arada sanki kestirme vardı. Şu sağ tarafta. Daha önceden fark etseydim oradan gitmeye çalışırdım. Kaplumbağayı atalım. Ama ileri atıyoruz. Önümüzde de kimse yok. Atmasak da olur. Hop. Çiçeklerden uzak duralım. Yemesinler. Ne geliyor? Yine kaplumbağa. Önümüzde kimse yok ki. Hadi şu altınları alalım bari. Bir tane aldık. Evet, yarışı birinci olarak kaplumbağa bitirdi. Evet, bir yarışı da birinci olarak bitirdik. Congratulations. Tebrik ederiz.
Sırada ne var? Hadi bir oyun daha oynayalım. Bekliyoruz. Level 2 oldu sanırım. 4 yıldız. Neyse. 5 yıldız alamadık. 10 tane altın toplamış. 13 tane toplamışız. İkinci bir yarış açıldı. Oraya geçelim. Ha level 1'miş. 459, 450. Bunu da arttıralım. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Hadi bu oyuncumuzu arttıralım. Onun level artsın biraz. İkinci yerde oynayalım. İkinci pistte yarışımız. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Herkes katıldı. Oo, goril var. Oo. Birinci oyunda mı kalsaydık acaba? Burada birinci olamayacağız gibi geliyor bana. Kontrolü tam öğrenmeden zor bir yarış pistine geldik. Burada daha sonra seçmemiz gerekirdi. Neyse. Bakalım yarışı bitirebilecek miyiz? Aha. Bir şeyler almayı başardık. Şurada hava alacaktık. Ha, aşağı inebiliyoruz. Hava alıp yukarı devam edecektik ama alamadık. Ha, epey bir uçuyoruz burada. Hiçbir şey almadık. Hadi hadi hadi. Geçelim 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 geçelim. Çarpma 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 çarpma. İlk tur ikinci olarak bitirdik. Hiç fena değil. Kaplumbağa geldi. Kaplumbağayı fırlat. Ama yanlış yere fırlattı kaplumbağayı.
Hadi. Ben şuradan geçebilirsem yarışı yukarı devam ederim. Yıldırım yedik. Evet, birinci olarak düştük. İkinciliğe geldik. Evet. Çok iyi. Hepsinden geçtik. Bana kaplumbağa fırlatıyorlar. Hadi ya. Oo. Hadi. Başardık. Birinci olduk. Bu yarışta da birinci olduk. Süper. 4008 puanımız var. Bakalım ne oldu? %25. Artış. 13 tane topladık. Evet. 459, 208, 208. Evet. Artı 9 eklenmiş. Bu yarışın 5 yıldızı 7100 puanmış. 4500 güzel. 7 tane daha altınımız oldu. Evet arkadaşlar, Mario Kart'ta bu şekilde bir oyun. Başka bölümlerini belki daha sonra oynayabiliriz. Bugünlük bu kadar yeter. İyi eğlenceler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.